Kitapta yeme usulü genişçe anlatılıyor ama burada dinleyicilere kısa bir özet verecek olursak sağlıklı bir beslenme nasıl olmalı? Pratik, uygulanabilir bir yöntem sunalım.
Tabii yani önce yine de kişinin kendi beslenme tarzını referans alması lazım. Mesela sıfırın beslenme tarzı, A'nın, B'nin, A B'nin beslenme tarzları, onları esas aldığını varsayarak söyleyeceğim. Yani önce kesinlikle karışık yememesi lazım. Yani bir insanın sade, sade yemekte çok büyük yarar var. Yani eğer usul olarak söylersek sade yemesi ve kendisine yarar, kendisine yarayan gıdaları yemesi gerekiyor. Kendisine yarayan gıdaların bile bazen çapraz kullanımda çok ciddi problem çıkıyor. Mesela diyelim ki sıfır grubu etçidir, et yiyebilir ama kaç tane proteini, yani mesela hayvansal protein diyoruz, balık ile eti karıştırmamalı. Tavuk eti ile kırmızı eti karıştırmamalı. Hatta çok ilginçtir, pek buna bakmıyorlar. Biz aslında Türkiye'de bu çok ciddi bir beladır. Dana etiyle kuzu etini karıştırıyorlar. Bu büyük bir sıkıntıdır. Efendim Adana kebap öyledir, Urfa kebap öyledir, kebap öyledir. Olabilir. Yani, yani ama toplumun büyük bir kısmı da zaten hasta. Ben diyorum ki hani sağlıklı yaşamak istiyorsanız kuzu yiyecekseniz kuzu yiyin. Sıfırlar için söylüyorum. Dana yiyecekseniz dana yiyin. A B'ye, A'ya ve A B'ye de dana etini kesin neredeyse yasaklama hakkım var. Öyle düşünüyorum. Çünkü onların şeyi hazmedebilir değildir. İkincisi, mümkün mertebe yemekle birlikte su içilmemeli. Yemekle birlikte su içildiğinde asit oranını ciddi bir şekilde bozuyor ve asit normalde yani ikili normal bir derecedir. Yani eritici asit bir derecedir. Siz bunu içtiğiniz suyla ikinci, üçüncü dereceye getirdiğinizde artık o hazımsızlık yapma, hazımsızlık yapar. Çünkü normalde iki saatte hazım problemi gerçekleşmesi lazım. Ondan sonra bağırsaklar, midem içindekileri bağırsaklara salması lazım. Buna mani olan
Küçük bir ara soralım. Hazım midede iki saat, toplamda kaç saat? Yani bir gıdanın bir gıdanın hücreye ulaşma süresi olarak düşünürsek.
toplamda beş saat. beş saat. beş saat. beş saat. iki saat sağlıklı bir insanda iki saat midede geçirir. Geride kalan şeyde sonra mide bağırsaklara gider. Bağırsaklarda emilir. Karaciğere gider. Karaciğer bunu alır. İşte şekere, melaza, şuna buna dönüştürerek alır götürür. Bir yediğiniz bir gıdanın hücre santralinde yakılabilecek hale gelmesi sağlıklı bir insanda beş saattir. Ve dolayısıyla da biz diyoruz ki beş saat geçmeden altı saat olmadan ikinci öğünü yemeyin. Yerseniz ne olur? De- depoda sıkışma olur ve sistem bozulur. Anlatabildim mi? Çok mühim. O yüzden de e, benim zaten üçüncü olarak not ettiğim iki öğün arasına en az, en az altı saat koymaktır. Normali ise sekiz saat koymaktır. Yani sabah bir kahvaltı yaptığınızda ondan sekiz saat sonra bir öğün alabilmelisiniz. Arada su içersiniz.
Yani işte meşrubat alırsınız, şunu alırsınız, bunu alırsınız ama midenin sistematiği, mideyi harekete geçirecek bütün enzimlerle fabrikayı harekete getirecek şeylerden uzak durmakta yarar var. Çok sık verdiğim, kitapta da verdiğim bir şey var. Mesela siz bir avuç fındık yediğinizde sistemi devreye sokmuş olursunuz. Hele üstüne bir de su içerseniz bu fındığın, o bir bardak suyun hepsinde fındık varsayarak kırk beş dakika mide onu çalkalamaya devam eder. Boşu boşuna hem midenize yük yüklemiş olursunuz hem de fesada uğrayacak bir sebep, şeye sebebiyet verirsiniz. O yüzden mümkün mertebe yemekle birlikte su almamak çok iyidir. Keşke ben yapabilsem, ben de yaptım. Uzun süre yaptım ama terk ettiğim an hemen vücut tepki veriyor. iki saat en az sağlıklı insanda en az iki saat beklemek gerekiyor. Bu çok mühim. Yani ne zaman içeceğiz o zaman? Suyu on on beş dakika yemekten önce veya iki iki buçuk saat sonra içeceğiz. O da öyle bir şey. Yani mesela bir de karma yiyoruz. Protein karmaları sadece etler arasında değil. Mesela yoğurt da bir proteindir. Türkiye'de alışkanlık vardır. Her şeyin yanına yoğurt konuluyor, ayran konuluyor. Bundan, buna sakınmak lazım. Bilhassa bu sıfırları çok ciddi etkiliyor. Çok ciddi etkiliyor sıfır gruplarını etle birlikte yoğurt aldıkları zaman. Et bunlar için hayattır. Sıfırlar için hayattır. Yoğurt da diğer bütün gruplar için hayattır. Esasında sıfıra da faydası vardır ama yediklerinden dolayı zarar verir. Yoksa yoğurt çok iyi bir proteindir. Onu almak lazım. Hem de vücudu temizliyor yani kanı çünkü temizliyor.
Ama tekil ya da sebzeyle değil mi?
Ama tekil, temi, tekil almak lazım. Evet. Veya yenilebilirlerle birlikte yemek lazım yani. Yoğurt öyle çok faydalı bir şeydir ama şeyden ayrı tutmak lazım onu.
O zaman hiçbir protein grubuyla karıştırmamak lazım. Yani kuru fasulye yoğurt da.
Esasında kuru fasulye yoğurt da çok bela. En büyük bela. Bunu hatırlattığını sevindim. Çünkü mesela bizde taze fasulyenin, kuru fasulyenin nohutun yanında cacık verirler. Bu ha, bu ciddi bir beladır.
Milli menümüz.
Ya mümkün mertebe bunu yememek iyidir yani.
Evet.
O da mühimdir. Yani böyle karıştırmamak. Yani kebaplarda da çok karıştırma. Yani bu kebap yanına bir de kaşar katıyoruz daha. Kaşarlı kebap, kaşarlı köfte. Aman yarabbim. Yani bu çok daha ciddi bir sıkıntıdır. Ha benimki hazmediyor diyor diyebilirsin.
Mesela.
Ama kırkına geldiğin zaman, kırklı ellili yaşlara geldiğin zaman bu hazmın sana nelere maliyet verdiğini göreceksin. O yüzden mümkün mertebe yememekte yarar var yani.
Yani bu bir şey alışkanlığa dönüştürülmesi gerekiyor yemek tarzı.
Yani evet zaten zaten bence yani bu kitabın çok temel şeyleri var ama bunu bildiğimiz takdirde, bu usulü bildiğimiz takdirde zararlılardan da kendimizi koruruz. Neymiş kısaca? Sade yemek lazım, karıştırmamak lazım, su içme kültürüne uymak lazım. Yani yemekle birlikte su almamak, yemeğin üstüne de en az iki saat sonra almak lazım. Ve iki öğün arasına en az altı saat koymak lazım. Çünkü hazım beş saat sonra gerçekleşiyor sağlıklı insanlarda. Bizim gibi bağırsaklarında emilim problemi olan veya Yani mukozası bozulmuş parzaklar, yani bu da şu demektir, hazımsızlık yaşayan gıdalar insanlarda bu üç saate kadar çıkabiliyor. dört saate kadar çıkabiliyor. Yani hatırlıyorsunuz, ben bir ara hani bir tekil oruçlar tuttum. Yani bir tek öğün yiyorum. Bununla birlikte bağırsaklarda meydana gelen hazım sıkıntısından dolayı bazen yediğim öğün dört beş saat erimeyebiliyordu. Yani ve hazmedilmeyebiliyordu. Bunlar çok mühim. Doğru beslenmeyi, doğru beslenmeyi başarabildiğimiz takdirde vücut aldıklarını bir kısmı tolere eder. Hatta şöyle diyeyim, belki size çok da yaramayan bir gıdayı doğru bir usul ile yediğinizde zararını sıfıra indirebilirsiniz. Sıfıra indiremezseniz de zararı da çok çok azaltabilirsiniz.
Bunun başı da sadelik galiba.
Sadelik, sadelik.
Size e,
Karıştırma. Esasında en temel budur. Sadelik, proteinleri ve birbiriyle uyuşmayan şeyleri birlikte yememek lazım bu.
birlikte yememek.
Evet.
Mesela süt ürünleri genel olarak insanlara şey, zarar veren, sonradan hani insanın ana şeyinde olmayan ürünlerden hani en faydalısı yoğurt.
Evet. Ya evet, evet. Yani çok önemli bir şey de aklıma geldi. Mesela süt, karma sütler oluyor. Mesela biliyorsunuz, gidiyorsunuz. İşte inek sütünü, keçi sütünü gidiyorsunuz. Ben keçi sütü istiyorum diyorsunuz. Bakıyorsunuz yüzde kırk, yüzde ellisi inek sütü. Bu tür şeyler çok ciddi sıkıntıdır.
Aynı şey peynirlerde var.
Aynı şeyler peynirler için geçerlidir.
Yani trileçe diye bir tatlımız var.
Evet.
Üç tane farklı sütten yapılan.
İşte yani işte olmaz.
<laughs>
Yani dolayısıyla esasında bunlara dikkat ettiğimizde, şimdi mesela Peygamberimiz de o şeyi görüyoruz. Peygamberimiz et yemiştir. Et yemiştir de yani tek et yemiştir. Yanına bilmem ne pirincini veya ne şeyini katmamıştır.
Ya da mantı gibi bir şey değildir yani.
Ya evet.
Hamur, süt, et.
Ha, her şey bir arada. Hele mantı şimdi Kayseriler yine bana kızacaklar ama o üç tane çatışanın bir arada tutulması. Evet, bir lezzet, bir güzellik falan ama işte sıkıntı yapıyor. Hatta ömrü kısaltıyor diyor. Öyle düşünüyorum yani. Bence işte bu da sıkıntı ama bu kültürle ilgili bir şeydir. Alışkanlıklardır. Zaten tam da benim kendisine karşı bir mücadele başlattığım şey alışkanlıklardır. Çünkü alışkanlık insanı vuruyor. Yoksa senede bir kere bir şey yiyorsun, sana bir şey yapmaz. Yani mesela işte şunlar yemesin, zinhar yemesin. Öyle bir şey yok. Diyorum, eğer az yer, sade yerseniz mide onu da tolere edebilir. Çünkü haram olmamak kaydıyla değerleri ne? Tolere edebilirsin demektir. Haramları karıştırmayın. Bir de mutlak, yani sünnetullah dediğimiz birbirinden ayrıştırılmış şeyleri katmamak lazım.
Aslında bir de bir şeyi ısrarla sürdürmemek.
Esas olan bu.
Mesela her gün ekmek yiyoruz.
Ve her gün ekmek yiyoruz.
Hani
Bu da güzel bir şey. Mesela Kur'an-ı Kerim'de denizin kenarında sürekli balıkla geçinen bir halk var biliyorsun. Allah onları uyarıyor. Diyor ki her gün her gün her gün balık yemeyin. Bari bir cumartesi günü balık yemeyin. Yani bari bir gün yemeyin. Anlatabildim mi? Neden? Çünkü evet, mutasyona sebebiyet veren sana zararlı olan veya hatta zararlı olmasa bile sürekli yediğiniz takdirde vücutta kendisine has arızalar var ediyor.
mutasyona değil mi sebebiyet?
O açıdan mesela sık sık ekmek bile yiyorsanız ekmeği değiştirmenizde büyük yarar var. Bir gün şöylesini yer, öbür gün böylesini yiyor. E mesela diyelim ki işte şey bana Yasaklı gluten, gluten bana dokunuyor. Eğer hastalık haline getirmemişse ara sıra diğer şeylerden de yemek lazım. Diğer şeylerden de yazmak lazım ki hafızayı, alışkanlığı, tiryakiliği bozalım.
O şeyin James Diamond'ın, Gerald Diamond mıydı? Kitabında Tüfek, Mikrop ve Çelik, insanın yerleşik hayata geçtikten sonra sürekli aynı şeyi yemenin salgın hastalıklar, hastalık süreçlerinde ne kadar büyük bir faktör olduğunu anlatıyor.
Evet. İşte sabit, sabitelik ve tekrar. Sürekli şey, aynı şeyi tekrar ettiğinizde bu vücuda zarar veriyorsunuz. Ara sıra sevmediğiniz şeyi de yiyeceksiniz. Bundan, bunlar nelerdir? Mesela ısırgan otu çok enteresan bir şeydir. Bunun gibi tabiatta var olan bir takım sebzeler var. Yeşil yapraklı sebzeler ve bunların büyük bir kısmı da keşke yabanda olsa. Yani biz mesela ıspanak ekiyoruz ama ıspanağı ekiyoruz. Ve ıspanağı aynı tarlaya sürekli ektiğimiz için ıspanağın alması gereken demir onda yok. Yani bu çok mühim bir mesele. Sarımsak vazgeçilmeyecek bir şeydir. Eser miktar kadar insanda selenyum bulunması lazım. Selenyum yoksa beden organları arasında iletişim olmuyor. Halbuki mesela beden ile pankreas arasında müthiş bir senkronizasyon var. Bunu bozduğunuzda iş bitiyor.
Ana komuta merkeziyle organlar arasında diyebiliriz.
Evet, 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 evet.
Bir de en çok sorulan şeylerden yorumlarda görüyorum. E hocam biz işte şey kalsiyumu süt içmeyeceksek nereden alacağız diye böyle bir soru geliyor.
Yani tabii o e, değildir.
Kalsiyum kaynağı tek başına süt müdür yani?
Hatta öyle mesela soğanda kalsiyum var. Müthiş miktarda C vitamini de var. Brokolide de var.
Yeşil yapraklar.
Yeşil yaprakların çoğunda kalsiyum var. Müthiş kalsiyum var yani. Hatta yani oralarda daha fazladır. Geçen bir yerde o makalede okumuştum. Hiç ummadığım bir şey verdiler. Bir sebze, bir meyve verdi. Şimdi aklımda değil. Yani bakmam lazım. Onda süttekinin üç katı kalsiyum var. Süt sana dokunuyorsa, bir tane şimdi karmaysa bence bunu yememek lazım. Hatta sıfır gruplar çok ciddi etkileniyorlar mevcut sütlerden. Başka bir çare. Baksınlar ya, bir internet diye elimizde bir şey var. Baksınlar kalsiyum başka neler de var. Ben bu alanlara özellikle girmiyorum. Şunda girmiyorum. Yani ben bir e, sağlıkçı değilim.
Artık bunu konuşan çok daha geniş ve sağlıkçı olan insanlar var.
Evet. Tabii ki onu bilerek bunu söylesinler, yapsınlar. Ben sadece usul ve erkan aktarmaya çalışıyorum zaten. Yaptığımız budur.